Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, tabii ki şimdi sizin on on altı Kasım haftası e, Yengeç Burcu'nun kağıt falını yapacağım arkadaşlar. Birinci kanalım da var. Oraya farklı videolar paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Evet, bireysel danışmanlık veriyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Evet, şöyle bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. O bayağı da çıkmış. Bir bakalım. Evet, burada bir kişinin olduğu gözüküyor. Burada da iki kişinin kumrular gibi olduğu gözüküyor. Buradaki olan bir insan hem esrarengiz, biraz gizemli, biraz burada, burada da karşısında insanlar var gördüğüm kadarıyla. Ee, onlara karşı bir mahcubiyetim var, yoksa onlardan bir yardım talep edebilir. Kendinizi aile içinde bir kaybolmuş hissedebilirsiniz. Hayatınızın biraz karışık olduğu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ya da gerçekten aile içinde beklediğiniz bir haber de gelebilir. Bu, o, bu haberden sonra bir rahatlama ya da bu haberden sonra bir sıkıntıya girebilirsiniz de gözüküyor buradaki durum. Evet, her neyse bu dönemde aslında bazı şeyleri kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. Bilerek kendinizden birilerini uzaklaştırıyor olabilirsiniz. Ama istediğiniz kişileri de korumaya aldığınız da gözüküyor. Yani burada hani bir seçim yapar, yapmak gibi bir durum içindesiniz. Evet, ben karşımdaki insanla eğer uyumu ve dengeyi yakaladığım anda ben o zaman çok mutlu olurum. Kendimi çok mutlu hissederim. Eğer yakalayamadığım zaman, duygularım beslenmediği zaman kendimi kaybolmuş gibi hissediyorum. Bu gerçekten bu ilişkide var mıyım, yok muyum? Burası, bu bana besliyor mu, beslemiyor mu? Bu ilişki bana ne katıyor, ben ona ne katıyorum diye burada bunun sorgulamasını yapar, yapar, yaptığım bir süreç olabilir senin için. Evet, her konuda ne olursa olsun, geçmişte özellikle bazı şanssızlıklar yaşamış olsan da ama o, bu şanssızlıkların üstesinden gelip yeni bir hayata doğru evrildiğin gözüküyor gibi geldi bana. Yakın bir süreçte karşındaki bir insanla karşılıklı bir buluşma veya bir konuşma e, olabilir. Bu konuşma, bu buluşma senin açısından da iyi olacak. Aslında hayatında E, göremediğin, sisli gördüğün bazı şeyler aydınlığa çıkacak. Bu konuyla ilgili bir ferahlayacaksın. Hem sana bu çok iyi geleceğini gösteriyor diyebilirim. Artık kısa kısa bir yolların olabilir bu süreçte gördüğüm kadarıyla bazı veya çevre karşındaki insanla da bir e, bağlantı kuracağın gözüküyor. Bu bağlantı sana çok iyi gelecek. İlişkinindeki dinamiklerin de sağlamlaştırmasına yarayacak. Kendini çok iyi hissedeceksin gibi gözüküyor. Kimine göre bir evi alabilirsiniz. Kimine göre evle ilgili değişikliğe gidebilirsiniz. Evinize bir eşya gibi veya bir yerini değiştirmeye gidebilirsiniz gibi evle ilgili bir gündeminizin de olacağı gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Evet, bu konuyla ilgili kendinizi özellikle içinizden isteyerek yaparak, isteyerek yapacaksınız ne yapıyorsanız. Yani ben bu şurayı değiştirmek istiyorum ve şu hoşuma gitmiyor. Yani bunu istemediğiniz için gerçekten ihtiyacınız olsa da olmasa da bunu istediğiniz bir şeyin yapmak isteyemenin verdiği bir mutluluk olacak gibi gözüküyor. Kendinizi evinizde çok mutlu hissedebilir. Kendinizi evinizde e, evim evim de daha huzuru bulabilirsiniz bu süreçte. Hatta evden çıkmak istemeyebilirsiniz gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Evet, bir insanın sizden gitmesi, bir insanın da biraz daha aile içinde, belki de bir insanın sizden uzaklaşması, arkasını dönmesi, bir insanın da bir o kadar üzüntüler ve sorumlulukların e, e, altında olması, belki de bu süreçte aile içinde gerçekten bazı şeylerin e, bazı şeylerin bu dönemde farklı bir şekilde gelişeceğini görebilirsiniz. Siz burada daha böyle mutlu hissedebilir, kendinizi bu süreçte bu durumu nasıl aşarım veya nasıl toparlarım diye düşünürken kendinizi de bu süreçte gerçekten mutlu hissedeceksiniz gibi geliyor. Karşınızdaki insanla iyi bir bağ kurabileceksiniz. Dışarıdan yani veya giden veya gelen konular veya kişiler kendi sorumluluklarını herkes kendi alsın, kendi yükünü kendisi taşısın. Ben kimsenin yükünü taşımak istemiyorum. Ben kendi önüme bakmak istiyorum. Herkes kendiyle, herkes kendine yaptığı da herkes kendine aittir, yapmadığı da kendine aittir. Ne yaparlarsa yapsınlar diyeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor Yengeç Burcu. Biraz daha kendinizle ilgileneceğiniz bir süreç sizi beklerken e, bu konuda ya da aslında mutlu olacağınız süreçlerde sizi bekliyor. Evet. Yani bu konular katlıyorum. Çok özür dilerim. Neredeyse unutuyordum. Evet, burada baktığımda aslında kök kız çıktı burada. Reddedilen benlik. Bu dönemde gizli güzellikleri göremiyor olabilirsiniz. Veya kendinizi burada kabullenmeye geçirmek isteğiniz olabilir. Bakın bu dallar artık yaprakları gitmiş, bir acı çekiyorsunuz veya kendi bir benliğinizle mücadele ediyorsunuz. Ben bu muyum, değil miyim? Ben böyle mi olmak istiyorum, böyle olmak istemiyor muyum? Dediğiniz bir süreç olabilir sizin hayatınızla ilgili arkadaşlar diyebilirim.
Burada özellikle belki de hani sevgi, sevginin ne kadar değerli olduğunu, sevgiye çok ihtiyaç hissedebilirsiniz. Çünkü dallarınız kurumuş arkadaşlar. Yani bu yüzden de kendi benliğinizi bulursanız, kendi benliğinizin ne istediğini hissedebilirseniz ve bu sevgiyi önce kendinize verebilirseniz, kendinizi severseniz, özellikle kendinizdeki bulduğunuz bu sevgi hiç kimseye ihtiyaç bile yeri gelip duymayabilirsiniz. Bu dönemde birilerine bir ihtiyaç duyma gibi bir durumunuzun olacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani ilişkiye olabilir, sevdiğiniz kişiye olabilir, insanlara olabilir. Yani bir bakalım, bir bakalım. Evet, toz şeytanı diyor burada. Ee, özellikle e, burada bir hareketsizlikten çıkma. Hayatınızda bir hareketsizlik varsa veya toz, özellikle burada toz her tarafı, kum her taraf çöl ve rüzgar e, özellikle çıkmış ve önünüzü göremiyorsunuz. Gözlerinizi açıyorsunuz, gözlerinize doluyor ve siz bulunduğunuz yerde bir hareketsiz bir süreç yaşamış olabilir, kalmış olabilirsiniz. Ama diyor ki bakın burada bir ışık dönüyor. Aslında bu bir süreç, bu süreç geçmesini bekleyin. Bu süreç geçtikten sonra tabii ki o fazlasıyla o hareketsizlikten çıkın diyor zaten. Veya sizi bir durum, bir konu, bir olay, bir ilişki her neyse, sizi hareketsiz bırakan durumlar neyse bu konuyla ilgili özellikle diyor e, yeteri kadar hareketsiz kaldın, artık bulunduğun durumdan, olaydan çıkma zamanı ve kendini gösterme zamanı diyor sizin için. Evet, bakalım ve böyle bunu yaparsanız bakın kader çarkı geldi. Şans ve doğru zamanla sizin için doğru bir zaman olduğunu fark edeceksiniz. Doğru zamanda da harekete geçeceksiniz. İşte o zaman talihiniz dönecek arkadaşlar. Ve o şans sizin için dönecek diyor. Bakalım arkadaşlar, üçüncü kart. Evet, iğne deliği. Bazı şeyleri iğne deliği gibi e, incecik cincecik arayıp e, ve o de, o olayları çözmeye çalışıyorsun. E, bir büyüteç gibi. Bazı şeyleri görmen lazım ve nazara göze de çok geldiğin bir süreçtesin. Hayatında bazı kısıtlılık e, yaşıyor olabilirsin ve bu durumu nasıl aşmaya çalışmak için e, bir geliştirme yapman lazım. Kendine bir plan yapman lazım. Çünkü sonuçta bu deliği görüp ve bu ipi oraya takman lazım. Çözümü bulman lazım. Hiç kimsenin seni kısıtlamaya, seni darlandırmaya e, hiç gerek yok. Gerçekten burada iyi gözlemen, iyi bakman lazım diyor. Evet, buradaki durum zaten bir harekete geçtiğin an kaderin değişiyor burada, talihin gülüyor. Hiç ve talihin dönünce de kendini kısıtlama, hayatın istediğin şekilde yaşa diyor. Bakalım destenin size verdiği öğüt ne diyor arkadaşlar.
İşaretsiz yol. Açığa çıkarmak. Evet, e, burada e, işaretsiz bir yol ve bir şeye uğraşıyorsun, bir sorun var ve bu sorunu nasıl çözeceğini hiçbir şey bilmiyorsun veya bu bununla ilgili hiçbir şey bilmiyor olabilirsin. E, bir işinle olabilir, başka her şeyle. Bununla fazla bir bilgin yok, bazı fazla tecrüben yok belki ve bu konuyla ilgili ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. E, çünkü hiçbir şeye bakıyorsun veya hepsi aynı. Nasıl bir e, yoldan nasıl bir şekilde ilerlesem bilmiyorsun. E, ama açık açığa çıkar çıkarak burada açığa çıkarmak. Evet, işaretsiz bir yol ama sen bu yolu kendin bulmak zorundasın. E, hayatında her ne yaşıyorsan bu süreçte, evet, bazı şeyler e, bakıldığın zaman her şey aynı gibi gözüküyor olabilir. Çünkü burada işaretsiz yol, hiçbir şekilde nereye gideceğini bilmiyorsun. Bunu işte kendin tecrübe ederek, kendin deneyimleyerek bulmak zorundasın bu yolu diyor. Ki bu şans sana veriliyor. Bu şans sende var. Sen, <clears throat> sen bunu bulabilirsin. Ayrıyeten burada yeşille de gözükmesi şifayı da gösterir arkadaşlar. Ve sen bunu bulduğun zaman da hem şifalanacaksın da gösterir. Her konuda sağlık konusu olsun, hayatında işte efendim yapmak istediklerin olsun ya da burada işte efendim e, para olsun. Bir şekilde bu şifayı bulucu, şifalanacaksın. Çünkü şans sana, o şans sana verilmiş. O şans sende var. Sen bunu yapabilirsin. Bu yetenek sende var diyor. Gerisi sana kalmış buradaki durum. Evet. Bakın o kapı sana açılıyor. O kapı sana açılıyor. Ee, kapıyı kapatmak da senin elinde. Tamam, bu durumu tamamlamak da, sonlandırmak da senin elinde. Veya bu kapıdan girmek de senin elinde. Tamamıyla bu durum böyle arkadaşlar artık. Siz nasıl e, hayatınızla ilgili almak istiyorsanız öyle alın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.